Hadi bakalım günün son 5 puanı kime gitmiş? Orta tabağı tutuyoruz Zehra Hanım. Bakalım 5 puan. Ne oldu Cemile?
Enerji yüklüyoruz.
Hele hele şunlara bak ya. Allah'ım yarabbim.
Ben yükle yükle enerjiyi.
Çok
Cemile mi, Merve mi, Merve mi, Cemile mi?
Zehra'nın 5 tam puan verdiği bu tabaktaki balkabağı böreği için tabana ve üzeri iyi kızarmış, börek şefin söylediği şekilde sarılmış. İç harcı oldukça lezzetli. Baharatlar malzemelerle iyi bir şekilde bütünleşmiş yorumlarında bulundu. Bakalım Zehra Hanım'dan 5 puan alan bu tabağın sahibi hangi şanslı gelinimiz?
Hazır mıyız?
Evet.
Çektik.
Allah!
Çeker
Yapıyor.
Yaşa be Zehra.
Öpme beni.
Niye?
Öpme.
Niye?
Kızgınım sana. Sen 2 günlük kadına beni tercih et.
Aa, çok ayıp.
Şekerim şimdi o benim görümcem. Sen de benim dostumsun. Ya ben seni kırmak istemiyorum, onu da kırmak istemiyorum çiçeğim.
Sadece dedik ki, Hani artık seni değil beni arasın.
Sen de benim çiçeğimsin.
Bunu güzel bir şekilde söyledik sana diye hatırlıyorum.
O yine beni arar, seni aramaz.
Cemile.
Yok ararım. Cansu'yu da ararım.
<laughs> Neyse 5 güzel oldu. Mutluyuz.
Bilmiyorum benden.
Yani paylaşamadığınız kişi Cemile mi gerçekten?
Niye beğenemedin mi? Beğenemedin mi?
Sen ortada dönüyorsun ya. Ona gidip farklı, oraya farklı, buraya farklı. Sen maçta ne fırıldatmışsın ya.
Fırıldak sensin kız. Ben bunu da seviyorum, onu da seviyorum insan olarak.
Bizi niye attın o zaman?
Sizi niye atayım? Ben Buse'yi de seviyorum. Buse'm.
Ya sen var ya sen. Sen var ya sen.
Sen bir dakika.
Bir tane çok güzel bir atasözümüz var da onu bu masada kullanmak istemiyorum. Bir şeylerin hatırı vardır. Madem Zehra ablayı seviyorsun, Zehra abladan dolayı kalkıp gelinin arkasından konuşmaman gerekiyor.
Arkasından konuşmadım ki. Zaten çekileceğini biliyordum.
Birlik olalım,
Tamam, Solmaz benim üstüme geldi. Solmaz'a karşı birlik olalım dedim.
Yayında VTR'yi görsün.
Nasıl yani?
Bana söyledi. VTR'yi bir izle.
Sana Cemile.
Kız ne yapmış ben anlamadım. Bir dakika.
Gönderelim demedim. Buna karşı birlik olalım madem dedim. Bu da benim de üstüme geliyor, bu da benim üstüme geliyor. Madem birlik olalım dedim.
Hanımlar araya giriyorum. Solmazcığım hayırlı bir haber getirdim sana. Günlerdir ortalarda olmayan Nail Hanım şimdi hattımızda.
Çıktı mı ortaya? Taburcu oldu.
Kayınvalidene bir alo demek istemez misin?
Alo, merhabalar.
Sen nerelerdesin kız?
Uzun zamandır yoktum.
Neredeydin?
Dediler ki öldü, boşuna sevinmeyin. Kraliçe geri döndü.
Kraliçe geri döndü.
Sen daha dur, benim kaynanam geliyor.
Canım senin kaynanan seni istemiyor ki.
Bir şey
Kaynanan yine gider huzur evine.
Bir şey söyleyeceğim. Sen beni istiyor mu istemiyor mu?
Bir düşünüyor.
Ben seni istiyorum.
Bu kadar Sonra.
Ben seni istedim. Ama sen yanlış yapıyorsun kızım.
Niye?
Ay siz hep doğrusunuz fakat ya beni öldürdünüz.
Bak, Ozan'ın yüzünde evime haciz geldi. Biliyorsun sen bunu.
Hiç bitmedi o hacizleriniz.
Emekli maaşımı da bağışladım.
Ama.
Hacizin hiç bitmedi. Patika dağlarında şey yapıyormuşsun diye duydum ben seni.
Naile abla.
Sizleri izliyoruz efendim.
Sen huzur evine mi gittin?
Evet, huzur evine gittim. Bana öldü dediler ama kraliçe geri döndü.
Ay huzur evindekilerin huzurunu da kaçırmışsındır sen.
Hadi ya, öyle mi?
E şimdi neredesin peki?
Asıl siz huzurları kaçırıyorsunuz.
Ya gene bağladınız bu kadın, bak benim sinirlerimi bozdunuz. Yeter be, acizinizden de bıktım, sizden de bıktım be.
Oğlumu kandırdın. Ne yaptınız o parayı? Ne yaptınız o parayı? Üzüm bağları elimden aldı.
Kim almış ya?
Parayı
Araba aldı ya sana.
Ozan aldı.
Ben arabayı kabul ettim mi?
Ne yaptınız o parayı peki?
Söylesene.
Naile teyze, üzüm bağlarını Solmaz mı yedi?
Söyler misiniz? Ne yaptılar parayı? Demek ki yemişler.
Yo Solmaz. 7/24 burada, nerede yiyecek?
Bak bana iftira atma, benim canımı sıkma, benim sizin paranıza ihtiyacım yok.
Canını sıkmıyorum.
Anladın mı?
Biraz lafına da dikkat et kızım. Olmaz kızım. Oğlumu gerçekten aşıksan gelelim seni annenden isteyelim.
İstemiyorum oğlunu. Bırak ya, hadi ya.
Oğlumu sevmiyorsan söyle ve...
Ay sen bana iftira atıyorsun. Ben hangi üzüm bağını yemişim ya? Sen ne diyorsun ya?
Vallahi üzüm bağlar gitti yani. Paraları kim yedi, ne yaptınız bilmiyorum.
Kime gitti üzüm bağları? Ve bana daha
Ben de bilemiyorum kızım.
Hadi be şuradan.
Ben de bilemiyorum. Bak huzur evindeyim.
Gitmiştir kardeşim, istemiyorum ya.
Ama oğlumu seviyordun. Hani seviyordun, sana arabalar hediye etti, sana gelinlik getirdi.
Bak, hediye, Bak Naide Hanım hediye etti diye burada büyük ithamlarda bulunuyorsunuz.
Daha ne yaptı? Bak kızım, gelelim seni annenden isteyelim. Oğlumu seviyorsan gelip seni annenden isteyelim.
İstemiyorum. Yalan dolanla benim işim olmaz.
Üzüm bağları gitti diyor. Kalkıyor diyor ki Solmaz seni istemeye gelelim. Oğlumun parasını yedin diyor. Kalkıyor diyor ki Solmaz seni istemiyor. O da değişik bir kadın.
Alsam da sen yine huzur evinde kalacaksın. Seni eve almam ki ben.
Alma. Sen mutlu ol, ikiniz mutlu olun, almayın. Alma.
Hiç güven verici bir aile değilsiniz.
Nail Hanım, bu iş böyle telefondan olacak gibi durmuyor. Önümüzdeki günlerde stüdyomuza gelip Solmaz'la bir yüz yüze konuşun. Ne dersiniz?
Vallahi olur inşallah. Bak benim gibi bir kaynana bulamazsın Solmaz.
Doğru, bulamaz.
Her şey için çok teşekkür ederiz Nail Hanım. Sizi stüdyoya bekliyoruz.
İnşallah geleceğim. Geleceğim, kraliçe gelecek.
Ben kendimi gayet yetiştirebildiğimi düşünüyorum. Sana ihtiyaç yok.
Bir şey söyleyeceğim. Ozan gerçekten battı mı?
Yok öyle bir şey
Yok ya, öyle bir şey.
İcra falan diyor. Bağlar, üzümler.
Ozan bunları duysa onu nasıl yapar?
Naile abladan üzüm bağlarını çıkartınca geriye sıfır kaldı gibi bir şey.
Ozan bu söylediklerini duysun, bak ona neler yapacak.
Sana söyledik ama.
Annesinden bahsediyorsun Solmaz.
Evet annesi ama bağlanıyor, çocuğu rezil ediyor burada.
Neler yapacak demek ne demek ya?
Çocuk batmadı battı dediler. Olmadı oldu dediler.
Bence Ozan bütün paraları yedi. Kadıncağız da paralarını yemiş.
Evet vallahi yedi. Bir de senin üstüne attı. Solmaz
Nail ablayı Nail abla yapın üzüm bağlarıydı, o da gitti.
O zaman gisi bağlarını söylesin.
Evet doğru. Bir de dolansın oralarda.
Peki. Evet. Bugünü de tamamladık. Evet. Bakalım günün birincisi kim oldu? 5000 lirayı kazanan gelin hangi gelin? Az sonra. Geldik bugünün final anlarına. Bugünün en yüksek puanını kazanıp elimdeki 5000 lirayı kazanan gelin hangi gelin? 5000 lirayı kazanan gelinin hazırsanız açıklıyorum. Cemile!
Kız.
Ne heyecanlandım.
Anam, korktum kız. Vallahi korktum ha.
Bereket versin.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Bugünün puan durumu şöyle. Cemile 19 puan, Solmaz 16 puan, Çiğdem 11 puan, Merve 9 puan. Fatma Hanım'dan sonra birden kısmeti açılan Cemile gün birincisi olarak 5000 TL'nin sahibi oldu. Solmaz hemen arkasından ikinci olurken Çiğdem yarışmadaki ivme kaybını sürdürüyor. Merve ise yarışmadaki ikinci gününü sonuncu olarak tamamladı.
Haydi gelin görümce bir araya gelince, yansın kazan gıybeti görsen puan az gelince.